Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ankara Şehir Hastanesi'nde yaklaşık beş aydır tedavi gören Hakan Taşıyan'ın karaciğer nakline ihtiyacı olduğu açıklanmıştı. Taşıyan için uygun donör bulundu ve ünlü şarkıcı dün ameliyat oldu. Hakan Taşıyan'ın sağlık durumu hakkında ise henüz bir açıklama yapılmadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Ankara'da yaşayan ünlü şarkıcı Hakan Taşıyan yaklaşık bir yıl önce yaşadığı rahatsızlık sonrası özel bir hastaneye kaldırıldı. Taşıyan tedavisinin ardından taburcu edildi. Ancak yaklaşık beş ay önce tekrar rahatsızlanan Taşıyan Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Burada yapılan tetkiklerin ardından Ankara Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Habertürk'ten Aytekin Teker'in haberine göre Taşıyan için acil olarak böbrek ve karaciğer nakline ihtiyaç olduğu tespit edildi. Ailesinden alınan örnekler sonucunda Taşıyan'ın kız kardeşinin böbreğinin Hakan Taşıyan'a nakledilebileceği öğrenildi. Taşıyan'ın karaciğer donörü hakkında ise şarkıcının yakın arkadaşı Hakan Yılmaz yeni açıklamada bulundu. Yılmaz, karaciğer donörünün bulunduğunu ve Taşıyan'ın dün akşam saatlerinde ameliyat alındığını söyledi. Ünlü şarkıcının sağlık durumu hakkında ise henüz bir açıklama yapılmadı. Açıklamalar geldikçe bizler de sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.